Merhaba, ben Doktor Mehmet Öz. Koronavirüs salgınının başladığından beri aynı mesajı tekrar tekrar duyduk. Virüs, bu virüs öksürme ve hapşırma ile insandan insana bulaşarak yayılıyor. Bu yüzden iki metre sosyal mesafeyi korumak önemlidir. Ancak yeni araştırmalardan göre bilim insanları konuşurken, hatta nefes alırken bile virüsün yayıldığını iddia ediyorlar. Teoretik bir konu ama küçük koronavirüs damlacıkları havada saatlerce bile asılı kalabilir ve yürüyerek geçen birisine bulaşabilir. O kadar kolay. Bu ne anlamı geliyor? Daha fazla bilgi sahibi olana kadar kendinizi korumak ve sosyal mesafeyi unutmamak her zamankinden daha da çok önemli. Sokağa çıktığınızda diğer insanlarla aranıza en az iki metre mesafe koyun. Açık alanlarda bile dahil maske kullanın. Maskeniz yok ise bir eşarp ya da bandana ile ağzınızı burnunuzu kapatın. Hepimiz bunu yaparsak hastalığın yayılmanı hızını azaltabiliriz. Sağlıklı kalın.